Menemeni gördüm uzaktan, dedim ki bana yaklaş lan. Bekliyorum ağaçta, elimde altın elmam var. Va, dedim dokunma ona yoksa kötü olacak. Altın elmam her zaman benim yanımda olacak, olacak, olacak. Elma benim olacak. Orijini alacağım, full canımı dolduracağım. Onu senden alacağım, tadına doyamayacağım. Mehmet Ala kenarda, elma benim olacak. Pamuk geri uyanacak, dostum size musallat. Yasaklı bir elma gibi elle onu ısıracak. Onun kafası bendeyken lava bile atlayacağım. Altın elmam her zaman benim yanımda olacak. Gidiyorum Berkay'a yavaşça, dedim ki ona açılma. A- alacağım elmayı elinden, elmas yapıp bir kılıçla. Biliyorum sözleri ezelden, oracını, oracım benim uğraşma, tek bir gerçek var burada. Elma benim olacak. Altın elmam her zaman benim yanımda olacak. Benim beni gördüm uzaktan, dedim ki bana yaklaş lan. Bekliyorum ağaçta, elimde altın elmam var. Var dedim de dokunma ona yoksa kötü olacak. Altın elmam her zaman benim yanımda olacak. Benim beni buldum küçük. Bana büyüt derler, büyütmem. Bana bunu öğreten senin ortanca enişten. Benim kebabım nerede kaldı, yok yerinde ayran içmem. E, kebaba da gerek yok, ben de elma yiyeceğim.